Birinci madde üzerinde grupların söz talepleri karşılanmıştır. Şahıslar adına söz talebi Artvin Milletvekili Sayın Uğur Bayraktutan'a aittir. Buyurun Sayın Bayraktutan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Heyetini saygıyla selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti ile Sırbistan Cumhuriyeti arasında güvenlik işbirliği anlaşmasının imzalanmasına dair kanun teklifi üzerine söz aldım. Bir kere daha Yüce Heyetini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Sarp sınır kapısı ile ilişkin bir sorun var. Gürcistan'la Türkiye arasındaki en büyük ulaşım kapılarından biri olan Sarp sınır kapısıyla alakalı olarak burada birçok konuşmalar yaptım. Ne yazık ki şu andaki o sorun devam ediyor. Nedir? Sarp sınır kapısından başlamak üzere Kemalpaşa'dan, Hopa'dan Aravi'ye kadar olan otuz kilometrelik yol boyunca ne yazık ki bir tır kuyruğu var. Bu tır kuyruğuyla alakalı olarak ilgili makamlara bugüne kadar yapılan başvurular sonuçsuz kaldı. Hem Gürcistan makamlarına, büyükelçiliklerine hem Türkiye'de ilgili bakanlıklara yapılan başvurular konusunda ne yazık ki duvara konuşuldu, duvardan ses geldi, yetkili makamlardan ses gelmedi değerli arkadaşlarım. Bakın bu kürsüye çıkmadan evvel biraz önce de e, e, belediye başkanlarımızı aradım, ticaret odası başkanlarını aradım, oradaki yetkililerle görüştüm. Şöyle ifade edeyim, bir kapı düşünün. Kapıdan Karadeniz sahil yolunu bilenler vardır, gelenler vardır. Değerli arkadaşlarım, sol şerit kapalı. Daha doğrusu sağ şerit kapalı gidiş yolu üzerinde. Tırlar buraya park etmişler. Ee, tek bir yol var. Bu yol üzerinde insanlar tırlarını getiriyorlar. Orada bir anda geçemiyorlar karşı tarafa doğru. Biraz önce almış olduğum rakamlara göre bin iki yüzün üzerinde, bin beş yüzün üzerinde tır var. Burada dört gün, beş gün, altı gün yatıyorlar değerli arkadaşlarım. Bu tırların içerisinde bozulacak malzemeler var. Kendi yazılı taahhütleri var. İlgili firmalara vermesiyle alakalı yazılı taahhütname imzalamışlar. Altına e, imzalarını basmışlar. Burada tır şoförleri Kemalpaşa'da, Aravi'de, Hopa'da feryat içerisindedir değerli arkadaşlarım. Şimdi aldık ki hafta sonu Sayın Bakanlardan birisi Artvin'e ilgili yere gelip de sorunu yerinde görmek isteyecekmiş. Biz diyoruz ki bakın şu anda bile benim konuşma yaptığım şu saatte bile orada bir kıyamet var değerli arkadaşlarım. Bu ne yapıyor? Orada karayolu güvenliğini tehdit ediyor. Ne yapıyor? Kara ticaretiyle alakalı olarak bir kilitlenme söz konusu, şeyi aşamıyoruz. Başka bir olay daha var. Ee, Sarp sınır kapısında yeterli ölçüde memur yok değerli arkadaşlarım. Özellikle Ramazan ayına girmekle beraber ne yazık ki çalışmalarla ilişkin bir yavaşlama var. Buna ilişkin şikayetler var. Burada bir görev yerini diğerine, diğerine görevi devrediyorken ne yazık ki arada boşluklar oluyor. Bu konuda sıkıntılar çıkıyor değerli arkadaşlarım. Başka bir olay daha var. Ne yapıyorlar? Bakın orada tüneller var. Karadeniz sahil yolu içerisinde tüneller var. En azından geçtiğimiz günlerde bu tünellerde ne yazık ki ölümlü vakalar meydana geldi. Ölümler oldu. Tırları tünellerin içerisine sokuyorlar. Dört gün, beş gün boyunca bu tır şoförleri iaşelerini sağlamaya çalışıyorlar. Yemeklerini orada yapıyorlar. Ve ne yazık ki tır, tır parkları var değerli arkadaşlarım. Tır parkları var ve bu tır, tır parklarının içerisinde iaşelerini sağlayacaklarını, en basit doğal ihtiyaçlarını karşılayacakları mekanlar yok. Bu mekanları yapmadık.
Böyle bir Türkiye coğrafyasıyla karşı karşıyayız. Buradan Yüce Parlamento'dan özellikle AK Parti'nin grup başkan vekiline, ilgili bakanlara bunu söylemesi anlamında, bunu bir şerh düşmesi anlamında bunu ifade ediyorum değerli arkadaşlarım. Başka bir problem daha var. O da nedir? Bakın Gürcistan tarafında, bunu beni dikkatle dinlerseniz görürsünüz. Özellikle Gürcistan tarafındaki tırlarla ilişkin de başka problem var. Gürcistan tarafı yabancı tırlarla alakalı tırların geçişine hiçbir problem yapmadan gerekli serbestliği sağlamasına rağmen Türk plakalı tırlarla ilişkin olarak neden yaptığını da bilmiyoruz bunu. Ben uzun yıllarda K E P A'da da çalıştım, Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nde. Bunu bizim ticaret odalarımız, ilgili birimlerimiz, e, Gürcistan makamları nezdinde girişimlerde bulunmalarına rağmen ne yazık ki çözemediler değerli arkadaşlarım. Bakın orada bizim tırlarımız orada dört gün, beş gün özellikle bekletiyorlar. Niye bekletildiklerini de bilmiyoruz değerli arkadaşlar. Niye bekletiyorlar diye. Şunu anlatmaya çalışıyorum Yüce Parlamento'dan. Şu anda Artvin'de, Kemalpaşa'da, Hopa'da, Arhavi'de bin beş yüze yakın tır şoförü bu kutsal Ramazan ayında oruçlu olanlar var, oruç tutanlar var. Bakın dört gün, beş gün boyunca o tırların içerisinde yatıyorlar değerli arkadaşlarım. Bu feryadı onların adına Yüce Parlamento'da Türkiye'ye haykırıyorum değerli arkadaşlarım. Bu sese lütfen kulak verin diye diyorum. Başka bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bakın biz Gürcistan'la Türkiye arasındaki bu sınır trafiğinin rahatlaması anlamında bir başka yerden Muratlı'da, Borçka'da, Muratlı'da bir alternatif sınır kapısının açılması yönünde iki bin on üç yılında parlamentoda bütün parlamento gruplarının ortak kararıyla bir kanun teklifini geçirdik. iki bin on üçten bugüne kadar dokuz yıl geçti. Ne yazık ki buna ilişkin girişimlerde bulunmamıza rağmen Türkiye bu konuda iyi niyetli girişimlerde bulundu. Onu da ifade edeyim. Ama ne yazık ki Gürcistan tarafından bu konuda aynı iyi niyetli girişimleri görmüyoruz değerli arkadaşlarım. Türk Dışişleri'nin, Ticaret Bakanlığı'nın Gürcistan makamları nezdinde bir an önce, bakın bir an önce e, kanun teklifi parlamentodan geçmiş, ortak konsensusla parlamentonun ortak bir noktada buluşmuş olduğu bu kanun teklifi konusunda Muratlı sınır kapısını...
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ediyorum değerli başkanım. Muratlı sınır kapısının bir an önce açılabilmesi için gerekli olan işlemleri yapmasını ve Sarp sınır kapısının gerekirse rahatlaması için, bu tır trafiğinin de rahatlaması için önlemlerin bir an önce alınmasını istiyoruz. Sözün özü şu değerli arkadaşlarım. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bu konuşmanın yapıldığı saatlerde üç ilçeyi birbirine bağlayan ana transit yolu üzerinde yolun sağ şeridinde binlerce tır var. Binlerce tır şoförü dört gün beş gün orada tırların içerisinde yatıyorlar. Perişan durumdalar. Bu sese lütfen kulak verin. Bunun gereğini yapın. AK Parti Grup Başkan Vekiline de özellikle sesleniyorum. Her iki bakana da, hem Ticaret Bakanı'na hem Dışişleri Bakanı'na bu konuda gerekli girişimler yapması için gerekli ricada bulunun diyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.